Merhaba arkadaşlar, ben Şenol Dere. Bugün bir karakteristik eğri çizimi, aynı zamanda dalga çıkış formu ve RMS ve ortalama değerleri hesaplayan bir devrenin analizini yapacağız. Çözümünü yapacağız daha doğrusu. Böyle bir devre verilmiş. Devremiz dikkat ederseniz V'in girişli ve sinüsoidal dalga olacak şekilde diyor. Devrenin sabit gerilim modelini kullanarak karakteristik eğri çizimini yapacağız. Çıkış dalga formunu çizeceğiz ve RMS ve ortalama değerlerini hesaplayacağız. Şimdi baktığınız zaman V'in sinüs olarak VD10'u 0.8 vermiş. VP'miz 15 volt ve frekans 10 Hz ve direncimiz de 19 ohm. Ben 19 ohm olarak kullanacağım. Şimdi devam edelim. Burada dikkat etmeniz gereken eksi ve artı uçları V out'un RL direnci üzerindeki, yani RL yük direnci üzerindeki o bir direnci de üzerinden çıkış alınıyor. Devremizi aslında düzelttiğimiz zaman bu şekilde daha iyi net görebilmek için bu şekilde çizdim. D1, D1 ve D2 dedim diğerlerine de. Şimdi baktığınız zaman V'in eksi sonsuzdan gelirken D2 10 oluyor. D1 de off oluyor. Böyle bir şey çizdiğiniz zaman, devreyi çizdiğiniz zaman bu şekilde baktığınızda bu duruma, hani bu durumu çok anlamayabilirsiniz. O yüzden yeni bir devre daha, yani bunu düzelterek çizdiğiniz zaman V out burası oluyor. Değerleri bunlar ve şu noktaya da V1 dedim. V out'u hesaplayabilmek için V1 dedim. V1 eşittir VD10 artı V in. V out da eksi RL bölü RL artı R çarpı V1. Şimdi neden eksi geldi? Polarite yüzünden. Çünkü sizin ulaştığınız uç, buradaki uç eksi tarafında. Yani bu taraftan baktığınız zaman siz eksi, yani uçları o şekilde koyduğunuz zaman doğal olarak okuyacağınız değer de farklı oluyor. O yüzden polarite koymak zorundasınız. V out'u da V1 yerine koyduğunuz zaman birinci durumumuz V out eşittir. Bu şekilde karşımıza çıkıyor. Gelelim ikinci durumumuza. İkinci durumumuzda ikisini de kapalı yaptığımız zaman burada zorlanmadan zaten V out'u 0 olduğunu göreceğiz. Şimdi üçüncü durumumuz da bu şekilde gerçekleşiyor. D2'yi artık off yapıyor. D2 zaten off. D1'i on yapıyoruz. Off'tan on yapıyoruz ve devreyi bu şekilde yapıyoruz. Bunu yine daha iyi görebilmek için şu şekilde getiriyoruz ki daha iyi görelim. V out'umuz, V in'imiz buralar. Ve bu noktaya da artık şu yukarıdaki noktaya ben V2 diyeceğim. V2 hesapladığımız zaman V in eksi VD 10'dur. V out da RL bölü RL artı R çarpı V2'dir. Çünkü polaritesi doğru. Ve V2 yerine koyduğumuz zaman da 3. durumumuzu bulmuş oluyoruz. Şimdi gelelim grafik çizimine, karakteristik eğri çizimine.
Şimdi V out eşittir. Ya bunu biliyoruz zaten. Birinci durumu biliyoruz. Bunu söylemeye gerek yok. Burada maksimum alabileceği değer pik değeri 15 demişti bize. Eksi, yani negatif alternans tarafındaki de eksi 15 volt olur. RL'miz ve R şeyimiz belli burada. Şimdi baktığımız zaman bu şekilde aldığımızda bunu işlediğimizde değer olarak bu çıkıyor. Yani eğer yerine koyarsanız RL'yi ve R'yi yerine koyarsanız bu değerler çıkıyor. İkinci durumumuz V out eşittir 0'dı. Bunu da eğer birinci sınır olarak, yani birinci durumla ikinci durum arasında birinci sınır olarak belirlersek eksi VD 10 olur. Şimdi üçüncü durumumuz zaten buydu. Bunda da maksimum değerimiz 15 volt olur V in'imiz ve bu değerleri yerine koyduğumuzda çıkardığımız sonuçta yine aynısı oluyor. Diğerinin aynısı oluyor. Demek ki aslında bu bizim tam dalga doğrultmacımız oluyor. Yani ikinci durumu, üçüncü durum arasındaki sınırı yazmak için yani tekrar bir denklem oluşturuyoruz ve VD10 eşittir V in çıkıyor bizim karşımıza ikinci sınır olarak. Şimdi karakteristik eğriyi çizmeye gelirsek, şimdi birinci sınırımız eksi VD10 eşittir V in'di. Bunu VD10'u bildiğimiz için eksi 0,8 volt şeklinde buluyoruz ve bunu grafikte çiziyoruz. Eksi tarafına, V'nin eksi tarafına. Ve ikinci sınırı da biliyoruz. VD10 eşittir V in olarak. Bunu da 0.8. Bunu da artı tarafına sınır olarak çiziyoruz. Şimdi burada bir işaret koyuyoruz. Eksi 15 volt. V in maksimum eksi 15 volt olabiliyordu. Bunu biliyoruz zaten. V out'ta sonucumuz 14.06 çıkacaktı. Buraları bir çizgi çekiyoruz. Yani birleştiği yerden başlamak için birinci durumu biliyorduk. Ve birinci duruma göre burayı çizdik ve hesabımızı yaptıktan sonra 14.06 buluyoruz zaten tekrar. Buradaki eksi 0.99 bizim buradaki eğimimiz. Şimdi ikinci durum V eşittir V out eşittir 0'dı. 0'da direkt çiziyoruz. İkinci durum olarak. Üçüncü durumu biliyoruz ve şöyle 15 volt V in 15 volt değerinde bir çizgi çekiyoruz oraya. Bu hesabı yaptıktan sonra eğrimizi bu şekilde çekiyoruz ve buradaki 0.99 da buradaki eğrinin eğimidir arkadaşlar. Bunları yaptıktan sonra yani karakteristik çizimimiz bu şekilde, bu kadar aslında basit. Şimdi gelelim dalga formu çizmeye. Şimdi V in'i siyah olarak, V out'u da kırmızı olarak çizeceğim. Şimdi böyle bir zaman ekseni çiziyoruz. Zaman ekseninde bir iki periyot gösterecek şekilde bir sinüsoidal dalga çizelim. Dalgayı çizdikten sonra şimdi artık V out'umuzu çizmeye gerek kaldı. V out'umuz da bu şekilde başlıyor ve sınır koşullarında sıfır olacak şekilde tekrar aynı ekseni çizerek Bu şekilde çiziyoruz. Tabi buradaki V in'imizin maksimum 15 eksi, yani negatif alternans tarafında da eksi 15 oluyor. Buradaki bizim V out'umuzun pik değeri ise 14.06 olarak gösterebiliyoruz. Şimdi V ortalama ve RMS hesaplamasına gelirsek. Şimdi biz zaten tam dalgaya çevirdik. Bizim periyodumuz o yüzden 0 ile 180 derece arasına, yani 0 ile pi, yani 100 180 derece arasına geldi. Bu şekilde çiziyoruz ve out kırmızı şekilde, unutmayın. Onu belirtmemişim burada ama kırmızı şekilde olduğunu bilin. V inimiz de siyah şekilde zaten. Şimdi ortalama formülü zaten biliyorduk. Bu şekilde. Biz bunu şimdi şu noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü eğer bu şekilde alırsak şu eksik noktaları bizim çıkarmamız lazım denklemimizden. Ki ani değerin formülü VT eşittir V max sinüs VT. Bizim V inimiz 0.8'e geldiğinde, yani VT'de anlık değerimiz 0.8 olduğunda acaba sinüs VT'miz kaç oluyor? Şimdi sinüs VT'miz 0,8 bölü 15'tir. Ters aldığımız zaman biz açıyı bulmuş oluyoruz artık. 3.05'lik bir derece açı sonra bizim V in şey V out dalgamız başlıyor sinüsoidallik çizmeye. Ve unutmayın ki 180'den de eksi çıkardığımız zaman 3.05'i, yani 176.95 olarak da bittiği nokta oluyor. Şimdi biz formülü o yüzden böyle bir şekilde yapıyoruz. Bizim periyodumuz 1 bölü 180 derece olarak hesapladım arkadaşlar. 3.05 voltta başlayıp 176.95'e kadar gidiyor. Maksimum değerimiz zaten yani FT'mizi burada maksimum değeri üzerinden yapıyoruz ve böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. V ortalamamız bu hesabı yaptıktan sonra 8.3 volt olarak çıkıyor. RMS değerine gelelim. RMS formülünü ekranda gördüğünüz gibi bu şekilde yapıyoruz. Şimdi baktığınız zaman yerine koyduk. Aynı şekilde yerine koyduk. Karesini aldık tabi bu arada fonksiyonumuzun. Aynı şekilde yerine koyduk ve V RMS'imiz de 9.94 çıkıyor. Bu şekilde sonuçları bularak cevabı yazabiliyoruz arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İnşallah şey olmuştur. Eğer bir hatamı gördüyseniz bir noktada o konuda beni uyarabilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki yani frekansı niye kullanmadın vesaire. Arkadaşlar frekans sadece zamanı değiştiriyor sizin. Yani yükselme zamanınızı, oradaki ve out'un yükselme zamanını, ne zaman başlayacağı zamanı değiştiriyor. Fakat maalesef derecenizi değiştirmiyor. Dereceniz aynı şekilde kalıyor arkadaşlar. O yüzden katmadık işin içine. Teşekkürler, kolay gelsin. Abone olmayı unutmayın.